Arjantin yüz yıl önce dünyanın en zengin ülkelerinden biriydi. Amerika Birleşik Devletleri ile beraber dünyanın yeni süper güçlerinden biri olacak diye gösteriliyordu. Ama sonrasında öyle bir ekonomik krizler sarmalının içine girdiler ki bir daha kendilerini toplayamadılar. Peki Arjantin'de neden devamlı ekonomik kriz var? Gelin Kablosuz Dergi'nin bu videosunda Arjantin'in hiç bitmeyen ekonomik krizlerine ve bitmek bilmeyen enflasyonun yükselişine bakalım. Dünya ekonomisinde küreselleşme olgusu, başta yüksek enflasyonun olduğu ülkeler olmak üzere tüm ülkelerde enflasyonun düşürülmesi yönündeki baskıları arttırmıştır. Küreselleşme, rekabet baskısı, yüksek enflasyon deneyimleri, iktisat biliminde ortaya çıkan yenilikler, merkez bankacılığını hem teoride hem de pratikte büyük ölçüde etkilemiştir. Modern merkez bankacılığında Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, para politikasına enflasyon hedeflemesi yaklaşımı ve kurumsal düzenlemeler önem kazanmaya başlamıştır. Arjantin gibi ülkelerin her zamankinden daha fazla dışa açık olması, finansal piyasaların serbest hareketliliği, özellikle Arjantin'in iç ve dış ekonomik dalgalanmalar karşısında ulusal politikalar yürütmesini zorlaştırdı. on bir Eylül saldırısı, iki bin ikide Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkan Enron skandalı, Arjantin'in küresel piyasalardaki riskini çok kısa bir sürede inanılmaz derecede yükseltti. Bu da ülkede büyük bir ekonomik krize neden oldu. Bu krizle birlikte ortaya çıkan devalüasyon ve yüksek enflasyon günümüze de etkisini sürdürmeye devam ediyor. Bu durumun nedenlerini açıklamadan önce bazı ekonomik terimlerin iyi bilinmesi gerekli. Bu nedenle devalüasyon, enflasyon ve döviz kuru kavramlarından kısaca bahsedeceğiz. Devalüasyon, sabit döviz kuru uygulanan ülkelerde hükümetlerin aldığı bir kararla resmi döviz kurunun yükseltilmesi olayıdır. Diğer bir ifadeyle bir ülkenin ulusal parasının tek taraflı bir kararla yabancı paralar karşısındaki değerinin düşürülmesidir. Böylece bu işlemler sonucu ulusal para yabancı paralar karşısında değer kaybına uğramaktadır. Örneğin bir dolar bir Türk lirası iken devalüasyon sonrası bir dolar bir buçuk Türk lirası oluyorsa bu durumda o ülke parası A B D doları karşısında yüzde elli oranında değer kaybetmiş olmaktadır. Tabii burada ekonomik politikaların etkisi oldukça büyüktür. Çünkü devalüasyon genellikle ihracatı teşvik edip ithalatı kısarak dış ticaret açıklarının kapatılması ve cari dengeyi sağlamak için yapılmaktadır. Enflasyon geçerli fiyat düzeyinde toplam talebin toplam arzdan daha fazla olması demektir. Bu durumda fiyatların genel düzeyi yükselmeye başlar. O halde enflasyon fiyatların genel düzeyindeki sürekli bir artış olarak tanımlanabilir. Arjantin'deki enflasyonu açıklamak ve tanımlamak içinse iktisat literatürü hiperenflasyon kavramını kullanmıştır. Arjantin'de fiyat seviyeleri ortalama yüzde elli oranında artmaktadır. Bu tarz bir enflasyon ilk kez on sekizinci yüzyıl Fransa'sında ortaya çıkmıştı. bin yedi yüz doksan beş bin yedi yüz doksan altı yıllarında en az beş ay süreyle enflasyon yüzde elliyi aşmıştı.
Döviz kuruysa bir ülke parasının diğer ülke parası cinsinden fiyatına ve değerine denir. Gelişmiş ülkeler büyük ölçüde dalgalı döviz kuru sistemini benimsemekte ve döviz piyasalarına da müdahale etmemektedirler. Arjantin ekonomisi yıllardır yüksek enflasyonla devalüasyon lanetinin ortasında kalmış durumda. Bugün itibarıyla Arjantin'in resmi para birimi pesodur. Ekim iki bin yirmi iki tarihiyle bir Amerikan doları yüz elli bir virgül altmış yedi Arjantin pesosuna eşittir. Bu durum Aralık iki bin üçte ise çok daha farklıydı. Bir A B D doları iki virgül doksan üç Arjantin pesosuna eşitti. Arjantin hükümeti iki bin yirmi yılında enflasyondaki yüzde dokuz virgül dokuz düşüşle ekonomide belini doğrultmaya başlamış ve hızlı bir toparlanma sürecine girmişti. Ancak tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi Arjantin'e de sirayet etti ve ülkenin ekonomik temellerine ağır bir darbe vurdu. Temmuz iki bin yirmi iki verilerine göre Arjantin'in yıllık enflasyon oranı yüzde yetmişi aşmış durumda ve yıl sonuna kadarki beklentiler hiç de iç açıcı değil. Arjantin halkının iki bin yirmi üç yılına yüzde doksana varan bir enflasyonla girmesi bekleniyor. Kontrolden çıkan enflasyon, azalan Merkez Bankası rezervleri, şişmiş mali açıklar ve yaklaşan borçlar ülkedeki birçok kişiyi bataklığa sürükledi. Bu Arjantin için ne bir ilk ne de belki bir son olacak. Arjantin halkı her beş ya da on yılda bir bu dejavuyu yaşıyor. Ekonomik krizlerle ve enflasyonla devam eden savaşları bin dokuz yüz seksenlere, hatta daha öncesine dayanıyor. Günümüzde ise zaten hiperenflasyonla mücadele veriyorlardı. Üstüne koronavirüs salgınının, onun üstüne de Rusya'nın Ukrayna'daki işgalinin küresel düzeydeki etkileriyle birlikte ağır darbeler alarak daha da hırpalandılar. iki bin yirmi iki yılı itibarıyla her on Arjantinliden dördü, yani halkın yüzde kırkı yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Arjantin'in resmi para birimi olan Arjantin pesosunun azalan değeri de göz önüne alındığında Arjantinliler yüksek oranda dolarize olan bir ekonomiyle karşı karşıya kalmışlardır. Öyle ki fiyatların sürekli değişmesinden şikayetçi olan halk fiyatları takip edemiyor ve market kasalarına gittiklerinde güncellenen fiyatlarla karşı karşıya kalıyor. Mısır asıllı Amerikalı ekonomist Muhammed El-Erian, Arjantin'in ekonomik krizi önlenebilir hataların sonucudur demiş ve I M F ve diğer kurumlar başka bir borç temerrüdünün önlenmesinde rol oynamalıdır şeklinde düşüncelerini ifade etmiştir. Arjantin ekonomik buhranı, enflasyonla devalüasyonun bitmeyen tangosudur. bin dokuz yüzlerin başında Arjantin, Fransa ve Almanya'dan daha zengindi. Ülkenin tarımsal ve yeraltı zenginlikleri muhteşemdi. Göçmenlerin akın ettiği bir ülke konumundaydı. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Arjantin'de Juan Perón dönemi başlamış ve halkın refahı ön planda tutulmaya çalışılmıştı. Bu dönemde tartışmasız bir şekilde dünyanın en iyi refah sistemlerinden birine sahipti. Torcuato Di Tella Üniversitesi'ndeki siyaset bilimi üzerine araştırmalar yapan Profesör Carlos Gervasoni'ye göre o dönem ortalama bir Arjantinli elektriği için ayda beş dolardan daha azını öderken, İtalyan ve Alman hanelerinin aylık enerji faturaları için ödemesi gereken tutar sırasıyla ortalama iki yüz otuz dolar ve ortalama iki yüz yetmiş dolardı. Fakat Arjantin iki bin bir yılı itibarıyla hem siyasi hem de ekonomik politikalarla birlikte derin bir resesyona girdi ve uluslararası güvenirliğine kalıcı bir darbe indi.
Yıl iki bin on beşi gösterdiğinde zayıf bir ön seçim sonucu Arjantin Cumhurbaşkanı Mauricio Macri oldu. Her ne kadar ülkede sermaye kontrolleri uygulansa ve borç ödemelerinin profilleri yeniden oluşturulsa da derin bir durgunluk dönemi yaşanıyordu, enflasyon giderek kontrolden çıkıyordu ve tüm bunları da yoksulluk takip ediyordu. Enflasyon Arjantin'i uzun süredir rahatsız etse de eski Cumhurbaşkanı Mauricio Macri ülkenin resmi para birimiyle dolar dengesini kısmen başarılı bir şekilde dengeledi. Arjantin iki bin on sekiz yılında ekonomiyi kurtarma paketinin bir parçası olarak I M F'den kırk dört milyar dolar kredi aldı ama daha öncesinde de yine I M F'ye kırk milyar dolar borcu vardı ve bu son kredi işleri daha da kötüleştiren bir adım oldu. Tabii bu onlar için ne bir ilk ne de bir sondu. Arjantin bin dokuz yüz elli altı yılında I M F'ye katılmış ve toplam yirmi iki mali destek programından yardım talep etmişti. Bunlardan en dikkat çekeni ise iki bin bir Arjantin ekonomik krizi sırasında yirmi bir virgül altı milyar dolarlık I M F kredisi olmuştu. Ancak iki bin yirmi yılında sağ görüşlü Macri'nin sol görüşlü Alberto Fernandez'e yenilmesiyle Arjantin pesosu keskin bir şekilde değer kazanmaya başladı. Fakat Arjantin o kadar büyük darbe almıştı ki ekonomide daralma yüzde dokuz virgül dokuz civarında olmasına rağmen bu oran kıta Amerika'sında Peru ile birlikte en büyük düşüş olarak gösterildi. Hatta iki bin iki Arjantin ekonomisi çöktüğünde yaşanan ekonomik daralma yüzde on virgül dokuz olarak kaydedilmişti. Ülkede enflasyon yükseliyor ve Arjantin pesosu değer kaybetmeye devam ediyordu. Ve tüm dünya Arjantin'in makroekonomik görünümünü endişeli gözlerle izliyordu. Dünya Bankası Arjantin için iki bin yirmi raporunda enflasyonu düşürüyorlar ifadesini kullanmış olsa da enflasyon hala yüzde kırkın üzerindeydi. Pandemiyle birlikte sanayideki düşüş hem ithalatı hem de ihracatı etkiledi ve hükümet tekrardan zorlu bir borç müzakeresiyle karşı karşıya kaldı. Artık ekonomiye müdahale etmek için ne bir fazla para ne de fazla bir zaman vardı. Arjantin şu anda da başka bir mali krizin içerisinde. Piyasalar çıldırmış ve Arjantin pesosu tepetaklak olmuş durumda. Bu da kara borsa döviz kurunu ortaya çıkararak resmi kur arasında yaklaşık yüzde yüz ellilik bir boşluk olmasına neden olmaktadır. Arjantin'in ilk andan bugüne değin süregelen ekonomik ve mali çöküşünde hükümet politikalarının etkisi oldukça fazladır. İleride Arjantin halkını çok daha kötüleri bekliyor gibi duruyor. Arjantin bu noktaya bin dokuz yüzlerin sonlarında pek çok kez ekonomik sıkıntıya girerek geldi. Hem ekonomik hem de siyasi politikalarla borçlanan devlet halkını da borçlandırmış ve resmi para birimine yatırım yapmaktan uzaklaştırmıştır. Bu da Arjantin'i büyük buhrana soktu ve sokmaya da devam edecektir. Arjantin'in her türlü ekonomik krize rağmen özellikle tarımsal üretim açısından küresel bir ekonomiye sahip olması ise ekonomide en önemli araç olmaya devam ediyor. Sektör ağırlıklı olarak hayvancılık, tahıl ekimi, turunçgiller, tütün, çay ve üzüm üzerine kuruludur.
Arjantin dünyanın en büyük biyodizel ihracatçısı ve altıncı büyük üreticisidir. Tarım da ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde altı virgül sıfır sekizini oluşturmaktadır. Bunlara ek olarak ülkenin enerji kaynakları açısından zengin olduğu göz önüne alındığında Arjantin ham madde açısından da büyük bir potansiyele sahiptir. Latin Amerika'nın dördüncü büyük doğalgaz üreticisi ve dünyanın üçüncü büyük kaya gazı rezervine ve dördüncü en büyük lityum rezervine sahiptir. Bu kadar zengin kaynaklarına rağmen dünyanın en kötü ekonomileri arasında gösterilen Arjantin, pandemiden de olumsuz etkilenerek düşüş yaşamaya devam etmiştir. En iyi sektörlerinden biri olan tarımda kötü yönetim ve yanlış vergilendirme politikaları beraberinde ekonomide kronik olarak düşük performans verilmesini getirmiş, bu durumda sık ve ciddi krizlere neden olmuştur. Çok fazla krizden sağ çıktıkları için Arjantinlilerin oldukça esnek ve dayanıklı oldukları düşünülmektedir. Şu an içinde bulundukları duruma alışık olarak görülseler de içinde oldukları koşullar bir Arjantinli için bile oldukça aşırı ve ağırdır. Sonuç olarak Arjantin için yeniden bir kredi programı kapıda ve peso'nun her geçen gün değer kaybetmeye devam etmesi bekleniyor. Pandemiyle birlikte de ekonomik dengesizliklerin artması Arjantin'in toparlanmasını zorlaştırmış durumda. Hükümet sorunlara kalıcı, inovatif çözümler bulmadığı sürece önümüzdeki günlerde Arjantin'de enflasyonun ekonomik sorunları ve yanlış makroekonomik politikalar nedeniyle yüzde doksanları bulacağı öngörülmektedir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza destek olmak ve yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.